TESYEV'in düzenlediği bir etkinlikte engelli gençlerle bir araya gelen Burcu Esmersoy duygusal anlar yaşadı.
Onların sevgisi bambaşka oluyor. Çünkü çok saf, en saf, en temiz herhalde sevgi onlardan geliyor diye düşünüyorum.
Engelli sporculara destek veren Burcu Esmersoy, son birkaç yıldır başarısız sonuçlar alan milli takımın milyon dolarlık futbolcularına çağrıda bulundu.
Bu hani hiçbir sıkıntıları olmadan milyonlarca dolar kazanan ve bundan bile memnun olmayan abileri aslında onlardan çok fazla ders almaları gerekiyor bence.
Burcu Esmersoy sadece futbolcuları değil, pop dünyasını da yardıma çağırdı.
Kenan Doğulu'sundan tut, işte Tarkan'ına, Ajda Pekkan'ından tut, işte aklıma bir hadisesine kadar bence o isimlerin de buraya gelmesi gerekiyor ve bu tip organizasyonlarda sadece bu vakıfla değil, daha farklı vakıflarla bir araya gelerek çocuklarla, gençlerle bir şekilde vakit geçirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Borçlarını ödemeleri gerektiğini düşünüyorum.